Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız hamdolsun oruçla gayet güzel, acıkmadan tokluk hissiyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi yemek yapmaya geçelim. Akşama zengin bir çorbamız var. Baklagillerin en zengini yeşil mercimek. Bir bardak yeşil mercimeğimiz var. Çay bardağıyla. Bir su bardağı kendi kesmiş olduğumuz çorbalık eriştemiz var. Şöyle 2 su bardağı da suyumuz var. Önce mercimeklerimizi şöyle güzelce bir yıkayayım getireyim arkadaşlar. Mercimeğimiz şöyle bayağı bir kaynadı arkadaşlar. Üzerine ekstra tekrardan 2 su bardağı daha su dökeceğim. Suyumuz az olmasın. Biraz daha kaynasın. Şöyle mercimeklerimiz bayağı pişmeye başladı. Çorbamızın rengi kırmızı olabilir. Suyumuzun rengi şöyle koyu arkadaşlar ama vitamini, yeşil mercimeğin vitamini burada olduğu için suyunu dökmüyor. Direkt bu suyla çorbamızı yapıyor. Bayağı bir kaynadı. Mercimeğimiz pişmek üzere. Hemen ben buna tavuk suyumuz var. Onu da içine atın. Şöyle küçük şeylere dondurmuştum buzluğa. Çorbaların içine güzel oluyor. Bu bir erisin. Suyuna bakarak ekstra su gerekirse biraz daha su ilave ederim arkadaşlar. Şu an 4 su bardağı suyu işte pişirdim. Bir kartonda eritmiş olduğum tavuk suyumu da ilave ettim. Tavuk suyumuz erisin, tavuğumuz diyemedim de tavuk suyumuz. Hemen eriştelerimi ilave edeceğim. Tavuk suyumuz eridi. Çorbamız tekrar böyle kaynamaya başladı. Hemen eriştelerimi ilave edeceğim. Bir su bardağı eriştemizi şöyle ilave ettik. Bu da güzelce pişene kadar kaynasın. Çorbamız burada gayet güzel pişti. İç harcımız. Hemen şeyimizi yapalım arkadaşlar. Terbiyemizi. Şöyle 2 su bardağı tepeleme dolusu yoğurdumuz var. 1 yemek kaşığı unumuz. Şöyle bir adet de yumurtamız var.
Yumurtamızı da kırdık. Bunu güzelce bir karıştıralım. Yoğurdumuz köy yoğurdu. Kendi yaptığımız yoğurttan. İnşallah oruçta dengeli beslenip kilo vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım kaç kilo vereceğim. Pütürlüğe gidene kadar güzelce çırpalım. Gayet güzel oldu. Şimdi çorbamızın suyundan şöyle içine alalım ki yoğurdumuzu kesmeyelim. Kesilme yapmasın. Önce güzelce bir karıştıralım. Sonra bir iki kepçe daha içine ilave edeceğim. Yeşil mercimeğimiz var. Tavuk suyumuz var. Vitaminler hep bir arada arkadaşlar. İnşallah kilo vermemize, böyle sağlıklı beslenmemiz işe yarayacak. Bakalım bu oruç boyunca ne yapacak. Şimdi yoğurdumuzu ılıttık. Sıcak suyun şeyimize, çorbamızın suyundan ilave ederek yavaş yavaş şöyle tekrardan da kepçemizi böyle karıştıralım. Bakın rengi biraz koyu oldu. Hem tavuğun suyunu kattık hem de mercimeğimizin kendi suyuyla pişti ama lezzeti acayip güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi bir daha şimdi kaynasın. Hemen burada ben yağımızı da yapayım. 1,5 kaşığı tereyağımızı koydum. Şöyle bir tatlı kaşığı silmede tuzumuz var. Tuzumuzu ilave ettik. Eğer tuzsuz olursa sonradan da katabiliriz arkadaşlar. Tuzlu olmasın da tuzsa hep çare var. Çorbamızın kıvamı gayet güzel. Şöyle tereyağımız da erisin. Nane ile azıcık da pul biber atacağım. O da çok güzel oluyor. Pul biber renk veriyor. Hemen nanemizi de çıkartalım buradan.
Şöyle bir yemek kaşığı nanemiz. Naneli biz çok seviyoruz. Hemen ocağımızın altını kısalım, taşmasın. 2 çay kaşığı da pul biberimizi ilave ettik. Nanemizin kokusu bir çıksın şöyle, ondan sonra çorbamıza dökelim. Altını biraz açtım. Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar. Yeterli, altını kapatıyorum. Şimdi çorbamıza yavaş yavaş dökelim. Hepsini döktük. Tekrardan suyumuzdan alıp geri kalan nanemi çorbama ilave ettim. Şöyle çorbamızın kıvamına bir bakalım. Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar. Çorbamızı hemen şöyle servis tabağımıza alalım. Altına kapatalım, yeterli. Çünkü içinde erişte olduğu için o durdukça şişecek arkadaşlar. Kıvamı biraz sulu gibi ama daha akşama var. O zamana kadar kıvamını tam güzel alır. Çorbamız hazır. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.